İhtiyaç mayalansın. Yahya bin Halid rahmetullahi aleyh kendisinden bir şey isteyen birine her şeyi vereceğine dair söz vermişti. Kendisine soruldu. Şimdi verebileceğin halde niçin vermeyip vaatte bulunuyor? Böylece işi uzatıyorsun. Yahya bin Halid Hazretleri şu manidar cevabı verir. Söz vermek adeta yemeği tattırmaktır. Sözü yerine getirmek de yedirmek gibidir. Yemeğin lezzetini önce tadıp iştiha geldikten sonra yiyen kimse ile hemen yemeye başlayan kimsenin aldıkları lezzet bir değildir. Bırakınız ihtiyaç verilen söz ile mayalansın da ikramda bulunulan kimse yapılan ikramın lezzetini tam alsın.